Merhaba arkadaşlar, test 2'deyiz Öklit bağıntısının soru 1'e bakalım. Şimdi önce şurayı bulalım. A diyelim buraya, h kare p çarpı k'dan. 2 kök 5'in karesi 20 eşittir 2 çarpı a'dan. A buradan 10'dur. Şurayı 10 bulduk. Şimdi yandan Öklit yaparsak x kare eşittir 10 çarpı hepsi kaç? 12. 10 çarpı 12'den x buradan kök 120 yapar. O da 4 çarpı 30'dan 2 kök 30 olarak E şıkkı olarak bulunmuş olur. Gelelim soru 2'ye. Kolay bir soru. H kare 1 eksi x'in karesi diyeceğiz. Eşittir P çarpı K, yani x çarpı x artı 4 kuralını uygulayacağız. Açalım. X kare eksi 2x artı 1 eşittir x kare artı 4x olur. Şu x kareler sadeleşir. Efendim 1 eşittir 6x olur. X de buradan 1 bölü 6 olarak bulunmuş olur. Doğru seçenek Bursa'dır. Gelelim soru 3'e. Şimdi Pisagor'dan şurası bir kere kaç? 1'in karesi, 3'ün karesi 9. 1 9 daha 10, kök 10. Şimdi burayı nasıl buluyorduk? A çarpı H eşittir B çarpı C. 1 çarpı 3 eşittir H çarpı, biliyorsun kök 10'du. H buradan 3 bölü kök 10 olur. Şurası da 3 bölü kök 10. Bize neyi soruyor? 3 bölü kök 10'u diyor. BC'ye böl. Kök 10'a bölersek 3 bölü kök 10 çarpı 1 bölü kök 10'dan cevap 3 bölü 10 olarak D şıkkı olarak bulunmuş olur. Gelelim soru 4'e. DH'ın DB'ye oranını soruyor. Şuranın şuraya oranını soruyor. X bölü Y'yi soruyor bize. Şuraya da A diyelim. Bakın iki defa Öklit yapacağız. Birincisi şu küçük üçgende, ikincisi de büyük üçgende. Yapalım. X kare eşittir A çarpı 2. Yani 2 çarpı A. Şimdi büyük üçgende yapalım. X artı Y'nin karesi eşittir A çarpı 8. Bu da 8A olur, değil mi? Evet. Şimdi şurada Şurada 2a x kare ise 8a ne olur? 4 ile çarp 4x kare olur değil mi? Şunu açalım. X kare artı 2xy artı y kare eşittir 4x kare olur. Buradan 3x kare eksi 2xy eksi y kare 0 olur. Çarpanları ayıralım. 3x'e x eksi y'ye y şeklinde bakın. Şöyle çapraz kontrol sağladığımızda ortadaki ifadeyi veriyor. Dolayısıyla 3x artı y çarpı x eksi y eşittir 0. Buradan bakın x, y, y ne çıktı? Eşit çıktı. Şurada negatif oluyor, birisi olmaz. Dolayısıyla x'in y'ye oranı 1'dir. Doğru seçenek C'dir. Gelelim soru 5'e. ABCD dikdörtgeni şeklindeki kağıt uzun kenarına dik ve eşit aralıklarla çizilen çizgilerle 6 eşit dikdörtgene ayrılıyor. Her iki dikey arası 2 birimmiş. 2, 2, 2, 2, 2. Diyor ki AEB üçgenin içinde kalan dikey çizgilerin uzunlukları toplamı kaç birimdir? Şimdi burası önce dik. Şurayı buluruz Öklit'ten. Buraya h dersek h kare eşittir 4 çarpı 2, 4, 6, 8. Şurası 2, 4, 6, 8 çarpı 4, 32. H 4 kök 2'dir. Şurası 4 kök 2'dir. Bakın bu parçayla bu parça eşitse burası nedir? Orta tabandır değil mi? Şu AHE üçgeninde burası 2 kök 2'dir benzerlikten. Şimdi şu üçgenlerde de bunlar da birbirine paralel olduğu için hepsine benzerlik yaparsak şöyle. Mesela burayı bulmak istiyorsun ya. Kaç bu? 6 bölü 8 eşittir A bölü 4 kök 2. Sadeleştirelim. Şurası 2 olur. A 3 kök 2 olur. Burası 3 kök 2'ymiş. Benzerlik yapıyorum. Dikkat edin. 3 kök 2. Değil mi? Şimdi mesela burayı bulacağım. Buraya B de 4 bölü 6 eşittir B bölü 3 kök 2'den. Şunlar sadeleşir. Burada 2 kalır. B'de 2 kök 2 çıkar. Benzerlikten burası 2 kök 2. O zaman burası da yine orta taban, bakın şu üçgende. Burası da kök 2 çıkar. Bu uzunlukları benzerlikten buldum. Şurayı Öklit'ten buldum. Diğerlerini benzerlikten buldum. Bu dikey çizgilerin uzunlukları 2 tane burada var, 4 tane burada var, 6, 3 tane 9, 2 tane burada 11, bir tane de burada var. 12 kök 2 olur uzunlukları toplamı.
Gelelim soru 6'ya. Evet, AD ile DC eşit. Şurada bir veri var. HA'ya 2K dersem HB 3K olur. Bize neyi soruyor? DH'ın X'in 3K'ya oranını soruyor. Tamam. Şimdi şuradan bir dikinelim yine. Orta taban oluyor. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Şurası ne oldu? Orta tabandan burası, şu parça 2K ise bu parça da 2K olur. Orta tabandan buraya da K kaldı. Şu da nedir orta tabandan? 2x'tir. Şimdi Öklit yapalım. H kare yani 4x'in karesi eşittir K çarpı 4K. K çarpı 4K. Şu 4'ler gitti. X kare K kare eşit. Demek ki X K'ya neymiş? Eşitmiş. Bize neyi soruyordu? DH'ın X'in HB'ye oranı. HB de 3K'ydı. Biz X'i de ne bulduk? K bulduk. K bölü 3K'dan K'lar gider. Cevabımız 1 bölü 3 C şıkkı olarak bulunmuş olur. Soru 7'ye bakalım. Bu kareli sistemde ABC üçgenin bir dik üçgen olduğu bilindiğine göre diyor. Bu ABC üçgeni bir dik üçgenmiş. Şurası dik. Şu hepsi eşit olduğu için 1 diyebiliriz. Burası 1, 1. Bakın şurayı çizersek burası kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim şurası. Şu yükseklik 6. Öklit'ten 6'nın karesi eşittir. Şurası h dersek şurası 2 birim ya. 2 çarpı geri kalan HC uzunluğu ne olacak? 36'yı 2'ye böl 18 birim olacak. Şu geri kalan yer 18 birim. Burası anlaşıldı. Demek ki hepsi 20 birim bir kere. 18. Şurası kaç birim? Bakın 4 birim. Şimdi diyor ki bize soruda K, L, M, N, P noktanın hangisi B ve C noktaları ile birleşirse bir dik üçgen elde edilir. Şimdi dikkat et. Burası 4 birim. Diğer tarafı bilmiyoruz. Şu geri kalan kısma kaç kaldı? Hepsi 20 olduğu için 16 mı kaldı? Evet, şurası, şuraya kadar da 16 kaldı. 4 kere 16 kaç? 64. Kaçın karesi? 8'in karesi. Demek ki yükseklik 8 olacak bakın. Şurası 8 birimdir. Görüyor musunuz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani K noktasıyla birleştirirsem dik üçgen elde edilir. Neden? Bir daha tekrar edelim. Çünkü 8'in karesi 64 eşittir 4 çarpı 16'yı bakın ne yapıyor? Sağladığı için K noktası B ve C ile birleştirirse bir dik üçgen elde edilmiş olur deriz arkadaşlar. Gelelim soru 8'e.
Öğretmen sınıftaki öğrencilerinden dik kenar uzunlukları 15 ve 20 olan bir dik üçgeni el işi kağıdında çizmelerini istiyor. Sonra makas yardımıyla el işi kağıdından bu üçgeni kesmelerini istiyor. Daha sonra ellerindeki üçgeni dik açının bulunduğu köşeden tabanı dik olacak şekilde tekrar kesmelerini istiyor. Evet. Son olarak öğrencilerin elde ettikleri iki üçgenin çevreleri farkı kaç santimetredir diyor. Şimdi çizdik 15, 20. Yüksekliği nasıl buluyorduk? Burası Pisagor'dan 25. Şuraya da h dersek 15 çarpı 20 eşittir 25 çarpı h da bunu yaptık defalarca. H buradan 12. Şimdi bu iki üçgeni ayırıyor. Bir bu üçgen var. Değil mi? Ha, şuraları da bulacağız. Burası da kaç? 9, 15, 12 üçgeni. Burası da 12, 16, 20 üçgeni. Tamam. Şimdi tam buradan keseceğiz. İki tane üçgen oluşacak. Bunların çevreleri farkı. Şu üçgenin çevresi kaç? 9, 12, 21, 15 daha 36. Bu üçgenin çevresi kaç? 12, 16 daha 28, 48 değil mi? Elde ettikleri iki üçgenin çevreleri farkı 48'den 36'yı çıkarırsak cevabın 12 olduğunu görmüş oluruz arkadaşlar. 8. soru da bu şekildeydi. Gelelim 9. soruya. Şimdi buradaki verilere göre diyor x kaç birimdir? Bakın şuradan bir tane dik inelim. Buradan dik indiğimizde bakın alfa alfa, beta beta biz eşlikte gördük. Bu iki üçgen birbirine eştir. Neden? Hem bütün açıları eşit hem de 90'ın karşısındaki kenarları, şu kenarlar eşit ya. O zaman eşittir. Burada beta'nın karşısında 5 varsa burada da beta'nın karşısında 5 vardır. Buraya da kaç kaldı o zaman? 4 kaldı. Şimdi şu üçgende artık öklit yapabiliriz. Yandan öklit. X'in karesi, değil mi? X kare 4 çarpı 9 deriz. X kare 36 olur. X'i de buradan 6 birim olarak bulmuş oluruz. Doğru seçenek C'dir. Gelelim 10. soruya. Bu bir dikdörtgen olduğu için burası diktir, burası diktir. Şuraya A diyelim, buraya da A diyelim. Değil mi? Buraya da B diyelim. Şimdi bu dikdörtgenin alanını soruyor. Önce dikdörtgenin alanı ne? A çarpı B'yi soruyor. Bu bir. Bir de öklit yaparsak 6'nın karesi A çarpı B'ye eşit değil mi? H kare P çarpı K'dan. Demek ki dikdörtgenin alanı neymiş? A çarpı B 36'ymış. Doğru seçenek E'dir. Gelelim son sorumuza. Bir dik üçgende hipotenüse ait yüksekliğin hipotenüsten ayırdığı uzunlukların her biri bir tam sayının karesine eşit ise bu üçgene karesel üçgen denir. Buna göre diyor aşağıdaki yukarıdaki üçgenlerden hangileri karesel üçgendir? Yani şu parçalar diyor tam sayıysa diyor şunlar karesel üçgen, değilse değildir. Şimdi 36 eşittir. Şuralara tam sayı yazacağım. Toplamları 13 olacak, çarpımları 36 olacak. 4 kere 9 36 değil mi? Bakın tam sayı çıktı. Bu sağlar karesel üçgendir.
Bu 4'ün karesi 16. İki sayı bulacağım. Çarpımları 16 olacak. Toplamları 10 olacak. 2'ye 8 değil mi? Bu da sağladı. Bu sağlar mı? 3'ün karesi 9. Buraya x desem burası 8 eksi x olsun. Çünkü toplamları 8, çarpımları 9 olacak. Bir bakalım 9 eşittir x çarpı 8 eksi x. Bunu hemen hızlıca göremediğimiz için o şekilde yapıyoruz. Eksi x kare artı 8x eşittir 9. X kare eksi 8x artı 9 eşittir 0. Bu da x eksi 4'ün karesi eksi 8 artı 16 eksi 16 çıkaralım. Artı 9 0. Tam kare yapmıştık ya. X eksi 4'ün karesi 7. Bakın x eksi 4 buradan kök 7 çıkıyor. X 4 artı kök 7 çıktı. Demek ki tam sayı çıkmıyor gördüğümüz gibi. Hani ispatlamak açısından yaptık. Bu karesel bir üçgen değildir. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 C şıkkıdır deriz arkadaşlar. Bu kısmı da bu şekilde halletmiş olduk. Yeni temada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.